Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sude Ürer. Gazetecilik 3. sınıf öğrencisiyim. Uşak Üniversitesi'nde okuyorum. 23 yaşındayım. Bu benim ilk YouTube videom olduğu için heyecanımı ve kusurlarımı maruz görün lütfen. Sizlerle paylaşmak istediğim konu geçen hafta kutlanan Tıp Bayramı. 14 Mart tıpçıların mı yoksa tüm sağlık çalışanlarının bayramı mı? Bunu konuşmak istiyorum. Öncelikle Tıp Bayramı kutlamaları ikiye ayrılmış durumda. Bir kesim Tıp Bayramı'nın sadece doktorların bayramı olduğunu düşünürken, diğer kesim benim de bu düşüncede olduğum Tıp Bayramı'nın bütün sağlık çalışanlarının bayramı olarak biliniyor. 14 Mart 1827'de 2. Mahmut tarafından Hekimbaşı Mustafa Behçet'in önerisi üzerine ortaya çıkmıştır. Benim düşüncelerim şu yöndeki: 14 Mart tüm çalışanların bayramı, çünkü sağlıkçılar sadece tıpçılardan ibaret değil, hemşireler, ebeler ve sağlık alanında çalışan herkes bu bayrama dahil olmalı. Sadece tıpçılar değil, tüm sağlık çalışanları emek vererek çalışıyorlar ve ben eşitlik olmasından, kimsenin kimseye hakkının geçmemesi düşüncesi içerisindeyim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.